Otur aşağı diyebilirsin.
Nedir? Otur aşağı diyebilirim.
Evet, Türkçe jargonla konuşuyorum. Çok net.
Var, otur aşağı diyeceğim var üç dört kişi.
Evet evet, yani o özellikle bugünlerde niye diş biliyorum dersen Mars Oğlak'ta gözüne gözüne girecek şeyler yapıyor olabilirler. Bir kere Oğlak burçları ketumdur. Var mı aranızda Oğlak burcu? Yani sadece Çağla'dan gitmiyor. Ketumdur. Oğlak burçları anlatmak istediğini anlatır. Anlatmak istediğinin dışına çıkarabilir miyiz? Ya bir şey öğrenmeli karşı tarafa saygı duyması için ya bir şey öğretmeli.
İmkansız.
Çıkmıyor.
Yoksa aksi takdirde öğretemiyorsa ya da öğrenmiyorsa Oğlak Burcu'nun hayatını tutunamazsınız. Net. Mars da Oğlak'ta olduğuna göre bu aralar Oğlak Burcu bir ortağınız, eşiniz varsa ya da ilişkiniz varsa ya da bir partneriniz varsa ondan bir şeyler öğrenmeye çalışın ya da onun aldığı kararların arkasında durmaya çalışın.
He. He varsa.
Karşısına geçmeyin.
Duruyoruz zaten. Vallahi çok şükür duruyoruz.
<laughs> Aferin Alişan.
Karşısına geçemiyoruz. Fiziksel saldırı oluyor.
Mesaj güzel oldu mu Çağla?
<laughs> Yok zaten ama öyle davranıyor o da.
Öyle davranıyorum zaten.
Yok hani ben çok şey yapmıyorum ama
Bir de çok
Ha.
mesajı Oğlakları.
ballı burçlardır Oğlak burçları. Bu kadar hayatımda ballı bir burç
Evet, bağlıdır.
Çok şükür,
görmedim.
Ama
şükürler olsun.
Her şey yani.
disiplindir.
Sen böyle söyledikçe benim balım daha da çok artıyor. Hemen diğer burca geçelim. Çok az vaktimiz kaldı.
Sevgili kova burçları, kova yılın zaten aslandan dolayı şanslısı ama bu dönemde çarşamba günü yani Ay Oğlak Burcu'nda ve Mars'ın da Oğlak Burcu'na geçişle birlikte kariyerinizle ilgili, paralarınızla ilgili, ödemeleriniz ve alacaklarınızla ilgili artışlar var. Tabii eleştireceğiniz hemcinsleriniz de var. Çünkü ne dedik? Oğlaklar eleş, kovalar da eleştirecek dedik. Oğlaklar gibi hemen ak- akabindeki doğum günü nihayetinde. Ee, Cuma gününe biraz dikkat edin. Cuma günü biraz zorlayıcı bir gün olabilir. Çevrenizdeki yakın ilişkilerinizde olan insanlar sizi biraz canınızı sıkabilir. O güne dikkat ederseniz yani bu haftanın cumasına hiç sorunuz yok. Ve sevgili balıklar.
Aha balık yanında.
Ee, haftanın iş günü yani cuma gününe onların dikkat etmesi gerekiyor ama balık burçları Neptün gerilemesinden dolayı yaklaşık dört buçuk beş aydır kendilerini zaten çok ifade edemiyorlar.
Geldi.
Son zamanlarda edindikleri başarıyı ya da title'ı ya da kazandıkları parayı çok keyfini süremiyorlar. Çünkü kaygılılar. Yönetici gezegenleri kendi evlerine geriliyor ve hedeflerine tam olarak ulaştıklarını hissetmiyorlar. İçsel huzursuzlukları var. Bu da Aralık ayına kadar dağılacak. O yüzden de Kasım ayında eğer bir girişiminiz varsa ve balık burcuysanız, özellikle yedi Kasım'dan sonra çözüm getiren Kasım ayını değerlendirin sevgili balık burçları derim. Bu hafta Cuma gününe dikkat edin. Bugünden Ay Oğlak Burcu'na yani yarına itibarense enerjinizle, konuşmanızla hatta daha alttan alıcı bir yapı ve tutum sergilemeye başlayabilirsiniz.
Ağzına sağlık.
Rica ederim. Ben böyle
Çok teşekkür ediyoruz.
Genelde anladığımız,
derler ya bir avazda, bir avazda anlat.
Bir avazda
genelde anladığımız şey Kasım ayı güzel bir ay olacak inşallah. Hepimiz için.
Kasım ayı, çözüm ayı, Ekim ayı çektik, gönderiyoruz.
bitti. Gönderiyoruz artık çok.
Çilemizi çektik hakikaten ama Türkiye'cek çektik. Türkiye'nin burcu Akrep, yükseleni Yengeç. Yılın ortasındaki Merkür gerilemesi Haziran ayında bizi zorladı. Geçtiğimiz günlerdeki güneş tutulması hala etkisini devam ediyor. Havanın gitgellerini de güneş tutulması çok etkiliyor. O yüzden de on Kasım'a itibaren e, birçok şey dağılacak.
Hadi inşallah.
Ağzına sağlık. Biz yine reklamlardan sonra aynı kadro buradayız efendim. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Kızlar, yarışma devam. İnşallah ee, bundan sonra daha güzel, seni böyle daha şey, nasıl diyeyim?
Her şeyin hayırlı olsun.
Daha böyle sakinsin zaten de. Biraz daha hani böyle içini bir döksen, bir şey yapsan çok daha iyi mi olur?
Daha ne kadar dökeyim? En çok ben konuşuyor gibiyim.
Biraz, biraz daha, biraz daha. Bir var burada bir birikmiş belli.
Biraz daha mı dökeyim?
Biraz daha.
At birikmişini at.
Yarışmada olmasın.
Ne varsa.
Ha?
Yarışmada olmasın.
Ee,
Yarışmada olmasın mı?
Yarışmada da olamaz.
<laughs> yo, e, insanlar bir an evvel bitsin, eve gidelim kafasında oldukları için genelde.
Dayanamayacağız diyorsun.
Bir an önce bitsin.
Bak yine bak giderken bak şey yap.
Evet, yani ben konuşunca program uzuyor.
İşte öyle yani her zaman böyle.
Ben o yüzden konuşmayayım. Halbuki biz orada kritize etmek, eleştirmek için oradayız.
Tabii ki canım, konuşacaksınız.
Seni destekleyenlere ne diyorsun son olarak söyle bakayım.
Öyle bir şey yok. Ha, söyle.
Ben beni sevenlere çok teşekkür ediyorum. Beni anlamak isteyenlere de teşekkür ediyorum. Yani Polat Alemdar olmaya devam edeceğim. Bir numara olmaya.
Vay vay. <laughs> Peki.
Peki sen neler söyleyeceksin Ezgi'cim?
Ee, öncelikle söz hakkı verdiğiniz için, davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Est- estağfurullah her zaman.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
<laughs> Herhalde en çok konuştuğum program burası oldu.
Galiba öyle oldu.
<laughs>
Galiba öyle oldu. <laughs>
Biz teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Canım ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok mersi.
Hayırlı olsun Kasım şimdiden size de.
İnşallah teşekkür ediyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere diyoruz efendim.
Yarın bir dakika.
Yarın.
Yarın yarın türkü günü. Yarın Sevcan Orhan bizlerle birlikte.
Abo!